CentOS yedi kurulumuna da aynı şekilde slide üzerinden adımlara baktıktan sonra tekrar uygulamalı şekilde işletim sistemi kurulumunu da gerçekleştireceğiz. Burada V M başlatıldıktan sonra kurulum adımları var ekranda gördüğünüz gibi. Install CentOS yedi diyerek devam ediyoruz. İlk olarak kurulum dili olarak hangi dili seçeceğimiz ekranı gelir. Bunu İngilizce olarak seçip devam ederiz. Kurulum dili seçildikten sonra şöyle bir ana ekran sizi karşılar. Burada kurulumla ilgili, işletim sisteminizle ilgili ayarları yap-, yaparsınız. Öncelikle Date Time'a tıklanır buradan. Sunucunuz hangi time zone'da olacaksa o seçilir. Burada bir harita çıkar. Haritanın üstüne tıklayıp İstanbul'u da seçebilirsiniz. Burada üstteki drop down'dan Europe ve İstanbul şeklinde de seçim yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Date Time'a tıkladığınız zaman bu ekran sizi karşılar. Aşağıda da tarih ve saat ayarları var. Yine buradan A M P M ya da yirmi dört saatlik sistem kullanıp kullanılmayacağını seçebilirsiniz. Daha sonraki adımda kurulum ana ekranında keyboard sekmesine tıklanır. Bu da sizin klavye ayarlarınızı yapabilmek içindir. Burada İngilizce mevcut durumda bulunacaktır. İngilizceyi kaldırıyoruz. Kaldırma işlemini şurada eksiye basarak yapıyoruz. Daha sonra artı deyip açılan listeden Türkçeyi seçerek devam ediyoruz. Yan tarafta da bir, e, klavyenin tuşlarına basarak harflerin geçerli olup olmadığını test edebildiğiniz bir alan bulunur. Burada Türkçe karakterler için testlerinizi yapabilirsiniz. Daha sonraki adımda Installation Source dediğimiz kurulum işlemini nereden yapacağımızı seçiyoruz. Biz bir C D ROM tanımladık. Dolayısıyla kurulum işlemini C D üzerinden yapacağız. Bu ekrana tıkladığımız zaman, yani Installation Source butonuna tıkladığımız zaman zaten bu ekran bizi karşılayacak. Burada da hiçbir değişiklik yapmadan Done'a tıklayıp gene kurulum ana ekranına düşeceğiz. Daha sonra Software Selection dediğimiz paket seçimleri var. Linux işletim sistemi üzerinde bir bunları seçmezseniz sadece siyah bir ekran görürsünüz. Ama buradaki paketleri seçtiğiniz zaman Linux işletim sisteminize ekstra servisler, ekstra özellikler kurmuş olursunuz. Örneğin burada biz ne yapıyoruz? Sağ tarafta yer alan GNOME Desktop paketlerinden sağ tarafta işte GNOME Application, X Window, Security Tools ve System Administration Tools başlıklı paketleri seçiyoruz. Bunları kurulum esnasında tekrar göstereceğim. Dediğim gibi bu paketleri seçmeyi unutursanız sadece siyah ekran, terminal ekrandan ibaret bir işletim sistemi kurmuş olursunuz. O yüzden bu paketlerin seçimi önemli.
Daha sonra kurulum ana ekranında Installation Destination sekmesi var. Bu sekmeden de biz sanal sunucu olarak yarattığımız sunucuya bir hard disk tanımladık. İşte elli gigabayt verdik atıyorum. Kurulum işlemini hangi hard diskin üzerine yapacaksınız? Burada birden fazla da hard disk olabilirdi. İşte elli gigabayt, bir terabayt, iki terabayt, üç tane hard diskimiz olduğunu düşünün. Ama biz kurulum işlemini elli gigabayt olanın üzerine yapacağız. elli gigabayt olanı seçip burada Done'a tıkladığımız zaman kurulum işlemini bu hard disk üzerinde gerçekleşmesini sağlayacağız. Burada da partitioning var. Windows üzerinde nasıl diski işte farklı partitionlara bölüyorsanız burada da bu mümkün. İşte C gibi, D gibi Windows üzerinde böldüğünüz partitionları burada da bu sekmeden yapıyorsunuz. Ama Linux işletim sisteminin bir template'i var. Bunu seçerseniz partitioning'de otomatik olarak bu partitionlama template'ini uygulayacaktır. Eğer hayır ben işte kendim partitionlayacağım diyorsanız da bunu seçiyorsunuz. Bu birazcık daha ileri seviye konu. O yüzden ilk olarak kurulum işlemini biz otomatik partition seçeneğiyle seçiyoruz ve Done'a tıklayarak tekrar kurulum ana ekranına düşüyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu ekranda kdump dediğimiz kernel dump adı verilen dosyaları saklayan bir yazılım var. Bunu aktif etmek istiyorsak işletim sistemi hatalarında hatayı tanımlamak için kullanılır. Bunu aktif etmek istiyorsak bu kısımdan Enable kdump diyoruz. Genelde ben aktif etmeden kurulum işlemini yapıyorum. Daha sonra en önemli kısımlardan bir tanesi kurulum ana ekranında yer alan Network Hostname sekmesine tıkladığınız zaman böyle bir ekran sizi karşılayacak. İsminden de anlaşıldığı gibi buraya işletim sistemine bir hostname ve I P adresi tanımlamak için kullanacağız. Sol altta yer alan hostname sekmesinden biz hostname ayarlarını yapıyoruz. Buraya biz test server bir nokta local domain deyip apply butonuna yazdığımız zaman bizim işletim sistemimizin artık hostname'i test server bir olacaktır. Her sen, her Linux işletim sisteminin bir hostname'i bulunur arkadaşlar. Siz vermeseniz de buraya localhost, local, local domain şeklinde bir hostname tanımlaması yapacaktır. Ama kuracağımız Big Data önem ortamlarında bu hostname'lerin ayarlan-, ayarlanmış olması önemli. O yüzden hostname'i buradan verdiğimizi bilmek önemli. Apply dediğimiz zaman bu değişiklik geçerli olacaktır. Daha sonra gelelim I P ayarlarına. Biz ne yaptık? Bir sanal sunucumuzu VMware üzerinden oluştururken bir adet network kartı tanımladık onun üzerine. Buradaki o network kartının görülebilmesi için şuraya tıklayıp on durumuna getiriyoruz. Daha sonra configure diyerek bunun alacağı I P'yi ayarlayabiliriz. Şöyle configure'e tıkladığınız zaman bu çıkar. Şu anda I P alma metodu otomatik. Yani bilgisayarınıza Bağlandığı network üzerinden uygun bir I P D H C P tarafından assign edilecek. Ama siz derseniz ki ben buraya manuel I P atamak istiyorum. O zaman buradan manueli seçmeniz lazım. Tıpkı disk konusunda olduğu gibi manuel I P atama işlemi de ileri bir konu. Biz şimdilik otomatik D H C P seçerek buradan devam edeceğiz. Daha sonra kurulum ana ekranında yer alan Security Policy sekmesinde Linux işletim sistemi için bazı hazır güvenlik senaryoları bulunur. Bunları uygulamak için buraya giriyoruz. Ee, buna on deyip işte buradaki policy'lerden herhangi bir tanesini seçiyoruz. Test işlemlerinde bu adımı da genelde atlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kurulum ana ekranında yer alan Begin Installation butonuna tıklanır ve işletim sistemi kurulum adımına geçilir. İşletim sistemi kurulum ekranı şu şekilde sizi karşılar. Burada olmazsa olmaz her Linux işletim sistemini kurduğunuzda bir root kullanıcınız vardır. Bu sistem yöneticisinin hesabıdır ve işletim sistemi üzerindeki en yetkili user'dır. Bunun şifresini belirliyor olmanız lazım. Root password'e tıklıyoruz o yüzden. Buraya bir password belirliyoruz. Unutmayacağınız kolay bir şifre belirlemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra Done'a tıklıyoruz gene sol üstten. Kurulum işlemleri bittikten sonra sol taraftaki gibi bir ekran bizi karşılar. İşlem bitti. Bittikten sonra bir reboot yani restart, işletim sisteminin yeniden başlatılmasını ister bizden. Sağ alttaki reboot butonuna tıkladığımız zaman sanal sunucumuz tekrar açıldığında biz de artık lisans koşullarını kabul etmemizi ister. Burada License Information sekmesine tıklarız şu ekranda. Lisansı kabul et deriz ve kullanmaya başlarız. Finish Configuration butonuna tıklayarak. Şimdi VMware'de oluşturduğumuz sanal sunucuyu Power On diyerek açtığımız zaman burada gördüğünüz gibi bizi mount ettiğimiz I S O C D'sinin içeriği karşıladı. Bunu büyütelim. Install Centos butonuna tıklıyoruz. Enter'a bastığımız zaman burada şu an gördüğünüz gibi mouse yok. Mouse'un tekrar görünür hale gelmesi için Alt gir veya C T R L tuşuna basmanız lazım. VirtualBox ile VMware arasında fark var. VMware'de kontrol tuşuna bastığınız zaman mouse tekrar geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kurulum işlemi için şu anda bizim sunucumuz hazırlanır vaziyette.
Kurulum işlemi bu ekranla başlar. Bu ekranda ne yapıyorduk? Kurulum dilini seçiyorduk. İngilizce olarak devam edelim. Continue'ya tıklıyoruz. Daha sonra dediğim gibi kurulum ana ekranı bizi bu şekilde karşılar. Burada belli başlı ayarlamalar yapıyorduk. Bu ekranın kendine gelmesi birazcık vakit alabiliyor. Date Time'a tıklayarak burada İstanbul'u seçiyoruz. Europe, İstanbul. İşte saati ayarlıyoruz. on iki kırk bir yirmi dört saatlik dilimde. Sol üstte Done'a tıklıyoruz. Daha sonra Keyboard'u seçiyoruz. Buraya Türkçeyi ekleyeceğiz. Burada artı işaretine bas, basıyoruz. Turkish olarak klavyemizi belirliyoruz. Türkçe karakterleri kullanabilmek için. Burada İngilizceye kaldırabilirsiniz artık. Sağ tarafta Ş, Ç harflerine baktığımız zaman Türkçe karakterlerin geldiğini görüyoruz. Daha sonra kurulum nereden yapılacak? Lokal medyadan. Burada bir şey ayarlamamıza gerek yok. En önemli sekmelerden bir tanesi Software Selection. Dediğim gibi GNOME Desktop'ı seçiyoruz. Burada GNOME Application, işte X Window, daha sonra Security Tool ve System Admin Tool'larını seçerek devam ediyoruz. Daha sonra gene Done'a tıklıyoruz. Bu paketlerin tespit edilmesi birazcık zaman alabiliyor. Bu ünlem işaretleri o yüzden. Daha sonra kurulum yapacağımız hard disk, şu anda sadece bir tane hard disk seçili olduğu için zaten kırk gigabaytlık olanı görüyor. Otomatik olarak kendisi partitionlasın istiyorum ve Done'a tıklıyorum. Daha sonra network ve hostname. Dediğim gibi öncelikle hostname'i ayarlıyoruz buradan. İşte test srv nokta sys nokta local olarak bir hostname verdik. Bu makinenin hostname'i test srv. Geri kalan sys nokta local ise domain bilgisi olur. Apply butonuna tıkladığımız zaman current hostname'in değiştiğini gördük. Daha sonra burada ona tıklıyoruz. Bizim sisteme atadığımız Ethernet kartının bizim sanal sunucumuz tarafından görüntüle bağlanabilmesi için buraya ona tıklamamız lazım. Gördüğünüz gibi şu anda sunucumuz I P aldı. Aldığı I P adresi bu. Bu I P adresini ne dedik? Manuel olarak atamak isterseniz burada configure butonundan işte şurada I P v dörde geliyoruz. Daha sonra burada manueli seçiyoruz.
Burada sağdan add diyerek I P adresini, netmask'i ve gateway adreslerini tanımlayarak I P verebiliriz. Ama biz D H C P üzerinden I P almasını istiyoruz. Bu şekilde bırakacağız o yüzden. Network ve hostname ayarlarımızı da yaptıktan sonra Done'a tıklıyoruz ve Begin Installation diyoruz. Ne dedik? Root password'ünü ayarlamamız lazım. Welcome bir iki üç gibi kolay bir şifre veriyorum ben. Welcome bir iki üç. Daha sonra Done'a tıkladığım zaman gördüğünüz gibi root password'ü de ayarlandı ve kurulum işlemi başlatıldı arkadaşlar. Daha sonra kurulum işlemi tamamladıktan sonra dediğim gibi sağ altta çıkan reboot butonuna tıklıyoruz ve sanal makine yeniden başlatılırken lisans koşullarını kabul edip Start butonuna, Finish Configuration butonuna tıkladığımız zaman sunucumuz açılır duruma geliyor. VMware üzerine ya da VirtualBox üzerine kurulum yapabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Linux işletim sisteminin kurulum adımları bu şekilde. Centos yedi sürümünün kurulum adımları bu şekilde arkadaşlar. İşletim sistemi başlatıldıktan sonra username girerek root kullanıcısıyla işletim sistemine login olmak için username'i root olarak veriyoruz. Daha sonra belirlediğimiz password welcome bir iki üç diyoruz ve işletim sistemine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ekranı kurulum işlemleri için kullandık. Bundan sonraki işlemlerimizde sanal sunucumuza biz terminal ekran üzerinden PuTTY ile bağlanacağız. PuTTY'yi gene internetten ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Buraya I P adresi yazacağız. I P adresini nasıl öğrenebilirsiniz? Bu sanal sunucunuzun üzerinde Open Terminal dersiniz. Ipconfig komutunu yazarsınız. Enter dediğiniz zaman bu komutta şurada çıkan adres, inet adresi sizin I P adresinizdir ve uzaktan sunucuya bağlanmanızı sağlar. PuTTY ile bağlanırken yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, daha sonra yüz doksan iki, yüz seksen I P adresini buraya yazıyoruz. Daha sonra Open'a tıkladığımız zaman bizden hangi kullanıcıyla bağlanacaksın? Root'la bağlanacağım. Şifrenle welcome bir iki üç deyip Enter'a basıyoruz ve gördüğünüz gibi S S H bağlantısını sunucumuza yapmış oluyoruz. Yani artık sanki sektörde çalışır gibi bir uzakta sunucumuz varmış ve biz buna terminal ekranla bağlanır yönetimsel işlemleri gerçekleştiriyormuşuz gibi bu ekranı kullanarak işlemlerimizi yapacağız. Gidip de VMware'den şu ekran üzerinden işlemlerimizi yapmayalım.
Bizim için faydalı olan komutları görerek bu ekranda yönetimsel işlemleri gerçekleştirmek. Yani klasör oluştururken gidip burada buraya işte sağ tıklayıp New Folder da diyebilirsiniz. Onu buradan da komutla da gerçekleştirebilirsiniz. Biz ikincisini tercih edeceğiz eğitimimiz boyunca.